Özellikle ligin şu zamanında herkesin böyle kıyasaya şampiyonluk, playoff, düşme mücadelesi verdiği zamanda bu kadar son 4 haftaya avantajlı girmek gerçekten çok önemli. Bunu da oyuncu kardeşlerim çok iyi bir şekilde başardılar. Evet, an geldi, zorlandığımız dönemler oldu. Ama bence üstesinden çok iyi bir şekilde geldiler. Dolayısıyla son 4 haftaya bu şekilde girmek önemli ama bitmiyor. İşimiz resmileştirmek en kısa sürede inşallah bu hafta resmileştirip bundan sonraki kalan maçlarda resmi bir şekilde Süper Lig'i hak etmiş ve kazanmış bir takım olarak inşallah son 3 haftayı öyle devam ettirebiliriz. Önemliydi. İlk geldiğim gün de söylemiştim. Yine yineliyorum. Başarılar, şampiyonluklar sadece bir takımın doğru oyunuyla, iyi bir hocayla veya da sadece paralı bir yönetimle olmuyor. Etkenler çok önemli, basın çok önemli, taraftarlarımız çok önemli. Dolayısıyla evet, dediğiniz gibi biz 5 hafta berabere kaldık. Ama orada da aslında şampiyonluğumuz için önemli beraberlikler de vardı işin içinde. Dolayısıyla hep son oynadık. Son oynadığımız için hep puan farkını biz berabere kaldıkça da puan farkını da arttırdık. Dolayısıyla bazı beraberlikler vardır, önemlidir. Bence o önemleri yaşadık. Sadece onların içerisinde özellikle son Bandırma maçındaki beni çok üzdü. Ama öbür türlü diğer beraberliklerin birçoğu bence normaldi. Eksiklerimiz vardı, eksik kalmıştık vesaire vesaire. Ama son dönemde kaldığımız beraberliklere baktığınızda tek üzüldüğüm Bandırma beraberliğiydi. Ki o da olmasaydı bugün resmi olarak zaten kutlamalara başlamıştık. Şimdi zaten bizimle çıkan oyuncu grubumuz var. Aydın Hoca ile devamlı irtibat halindeyiz. Hafta hafta bazen değişiyor, bazen aynı oyuncular geliyor ama bir yaklaşık bir havuzumuz var 6-7 kişilik. Onun içinden dönerli oyuncuların hepsine biz hemen hemen hakimiz. Bizimle de antrenmanlara çıkıyorlar. Çıkmaya da devam edecekler. Kalan maçlarda ne olur ne biter bilmiyorum şimdiden. İnşallah resmileştirdikten sonra farklı bir opsiyon da görebiliriz. Kaldı ki kupada da oynattık. Ligde de doğru zaman geldiğinde de oynatabiliriz. Bu oyuncular bizim oyuncularımız, geleceklerimiz. İnşallah umut ediyorum ki onların içinde de A takıma geldiğinde alıp formayı götürebilecek kapasitede oyuncu olsun. O zaman benden mutlusu olamaz inanın. Çünkü altyapıdan oyuncu çıkartmayı çok isterim. A takım bünyesine kazandırmak ve A takımda direkt oynayacak potansiyele gelmesini ben kendi adıma çok isterim. İnşallah onlar da o özveriyi, o çalışmayı gösterirler ve inşallah öyle birkaç oyuncu yakalarız diyeyim. Vallahi ben hayal edemiyorum. Görünce de ben hayal edemiyorum. Gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum. Çünkü çok ateşli, çok fanatik ve inanılmaz derecede camialarına, kulüplerine bağlılar ki ben bu bağlılığı daha önce Bal Ligi'ndeyken maçlarını gelip seyrettiğimde görmüştüm ve o zaman da hayran olmuştum. O hayranlığım halen artarak devam ediyor.
Sezon başında verdiğimiz sözleri tutmaya sadece %1 kaldı. Önümüzde kritik bir Erok maçı var.
Hem yani 3 puan almak isteriz ama alacağımız zaten bir puanla biz şampiyonluğu garantilemiş oluyoruz. Ama biz lider bitirmek istiyoruz. Ona göre hazırlanıyoruz. Zor bir maç olacak. Çünkü Erok takımı da değişik bir sistemle oynuyor. Üçlü sistemle oynuyor. Onlar da playoff kovaladıkları için zorluk derecesi yüksek. Ama biz bildiğimiz gibi oynayacağız yine. Puan ya da 3 puan alacağımızı düşünüyorum. Şampiyonluklar ve düşme olayları bu şekilde. Kötü oynadığın zaman kazanmasını biliyorsan, puan almasını biliyorsan zaten üst taraflar oynuyorsun, şampiyonluğa oynuyorsun. Bizim de dediğiniz gibi düşüş yaşadığımız dönemler oldu. Ama oradan en kötü bir puan alarak her zaman rakiplerimizle farkı koruduk. Bazen berabere kaldığımız dönemlerde farkı açtık. Tabii her maçı kazanmak isteriz ama dediğimiz gibi bu ligde aldığın her puan önemli. Bizim düşüş döneminde aldığımız puanlar bizi şampiyonluğa götürdü. Futbol bu ne getirir ne götürür bilinmez ama dediğiniz gibi her zaman Kocaelispor'un yeri Süper Lig'dir. Biz de oralarda oynayarak tecrübe kazandık. Bu tecrübemizi bu taraf bir alt lige aktararak takımımızı üst lige çıkarmaya çalıştık. Takım arkadaşlarımız gerçekten çok yardımcı oldu. Biz bir takım olduk. Hani iyi günde kötü günde derler ya. Biz o kötü günleri geride bıraktık. Hep iyi günleri düşündük. İnşallah 16 yıl sonra takımımızı lige çıkartacağız. Tabii dediğim gibi şartlar ne olur bilmem ama bu camianın önünde oynamak tabii ki her zaman mutluluk verir. Yani ben aslında zaten defansif bir oyuncuyum. Sizin de söylediğiniz gibi hani ofansta daha çok önde görüldüğümü düşünüyorsunuz. Ya benim önceki görevim kendi mevkim. Her zaman bunu baz almışımdır kendime. Zaten defans oyuncusu olarak önde yaptığın ekstra bir iş sana yazar zaten. Bazen yani ben de gerçekten çok istiyorum ön tarafta daha çok iş yapmayı ama pozisyonlar o kadar hızlı akıyor ki oraya gitmeniz o kadar zorlaşıyor ki bir de zaten bir pozisyon önce topu kazanmak için savaşıyorsunuz, ediyorsunuz. Topu öne aktardığınız zaman tekrar oraya gitmeniz gerçekten zor oluyor. Bunu başarırsanız zaten Avrupa'da oluyorsunuz. İnşallah ben Avrupa'ya gidemedim ama Kocaeli'yi inşallah Avrupa'ya taşırız.